Legend in Game ekranlarına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes Yüksel'le Minecraft Skywars serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün video videosu olacak bu. Kanalımıza yeni ortak alıyoruz. Zaten onu tanıyorsunuz siz bir videodan. Bir gozum memleket çorum. Yok artık. He, öldürmüşüz. Arkadaşlar sizin için tehlike. <laughs> Ağzına sıçayım. <laughs> Ya böyle mal şeyler yaparsak böyle olur. Bilerek yaptım çünkü sevmedim map. Nefret ediyorum bu map'ten. Evet arkadaşlar, Berk kanalımızın yeni ortağı. Ama ortak dediğimde şu, sadece o videolar açacak. İçeriğe falan karışmayacak. Kanal fragmanına falan hiçbir şey karışmayacak. Sadece video açacak. Kanalı ben yöneteceğim. E başkan gibiyim. O da yardımcı say. Öyle bir şey. Berk çok iyi tanıyorum çünkü sınıfta en sevdiğim arkadaşlarımdan biri ve yanımda oturuyor. Yani tanımamak mümkün değil ya. Niye? Buz olmam lazım. Uf, kafam karıştı, konuşmaya daldım. Heh, tamam. Sıkıntı yok. Ananı. Of! Orospu çocuğu. Senin ananı ağacı sikeceğim. Ben buraya amına koyayım. Seni orospu seni. Abi. Bu çocuk, bu adamı gıcık kaptım ha. Piç. Fuçk. Namussuza bak ya. Ölüyorsun bir de atıyor. İyi bana. Siktir. Orospu çocuğu. Eşyalara kondu. Sen onlar benim hakkımdı. Seni lanet olsun. Ya amına kılıç at. Lan ne yapıyorum ben? Hi. Ya çık Allah'ın belası. La bokunu sokayım.
Lan. Lan. Ananı sikeyim. Ne oluyor amına? Lan ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Ben su koyacağım da. Abi ne oluyor ya? Bir metre zaman. Gelme. Hoç. Nasıl çıkarım ben? Lan ne oldu? Team olarak koç. Peach. Amına. Amına kodumun. Salak. Abi benim buradan tahtıma kimse koşamaz öyle. Abi dur. Ya ağzına sıç. Göt. Ben nasıl çıkacağım şimdi, suyum da yok. Ağzına. Abi ne uğraştırdı beni. Hadi be. Amına kodum. Fare gibi beni sik. Oh my god. <laughs> Salak. Aşağı atladı. Za ben kazandım. Arkadaşlar cidden ben kazandım. Yani chatte de fare görünüyorsa Yusufcan öldürüldü. Yusufcan oyundan elendi. Kulgan oyunu kazandı. Evet. Böyle mallarla işte son oyunu sen. Arkadaşlar Berk'e bahsediyorum. Berk sadece Hunger Games videosu, videolarını açacak. Yine arkadaşlar hemen internet açacağım. Geri kalan videoları ben atacağım. Yönetici benim. Ve hemen bu videoyu bugün çekiyorum. Çünkü belki videolarını atmaya başlayacak. Benim de stokta bayağı videom var. Fakat kanalın büyümesini bekledim. Bakalım şuraya deneyeceğim.
Denemekten zarar gelmez yani. Evet arkadaşlar böyleydi. Bilerek Skywars çektim kısa hemen. Şimdi, şimdi belki atar birazdan videoyu görünce kanalda. Kanalın büyümesini bekledim dediğim gibi. on yedi, on, pardon on sekiz abone oldu. Hani benim için şu anlık güzel. İnşallah daha da büyüme yollarına gideriz. Arkadaşlar şimdi oyunumuza konsantre olalım. Ne oldu lan? Ha. Abi Teminki ne uğraştırdılar beni ya. Ama şunu söyleyeyim, aga, aga, <laughs> abi beleşten oyun kazandım. Bir şey oldu oyuna şu an. Kılıcı attım mı? Şimdi prolog izleyin. Bakın kartopu nasıl atar. Şu, gel lan buraya. Kepçük ağızlı. Oğlum senin Spidey. Dırı dırı. O adam da aynı kılıç yapıyor galiba. Gel babanın kılı göğsüne. Ay çok tırstım lan şundan. Bir acayip anasını satayım. Abi atlasana be. Piç. Ne? Ay düşüyordum lan az kalsın. Sen nasıl atlarsın lan? Enes ananı satayım. Gelme bak uç. Abi o da ne? Hack mi lan bu? Beni görmesi iyi. Hadi. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar kötü bir kötü oyundu. Ne yapalım? Hemen hemen son duyurularımı da yapayım. Berk kanalın yeni ortağı. <laughs> Hadi söyleyeyim. Evet.
Böyle inşallah bir şey demeyi unutmamışımdır. Unuttuysam da açıklamada bulabilirsiniz. Yani Berk'le biz çok iyi kankayız. Ve Berk e, Dimens değil de Agar abi adlı skin'i var. Onu kullanıyor artık, yeni skin'i. Onu da söyleyeyim. Ben yine üf, efsane cool yani. Onu kullanıyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Beğendiyseniz videoyu like atmayı, yorum atmayı ve olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Sesim çok kötü biliyorum. Çünkü yeni eve geldim ben okuldan, uyudum. <laughs> Öğrenciyim. Şey öğrenci uykuluyum ben. Sabahçıyım normalde. Boş verin siz oraları. Evet arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi oyunlar. Belki unutmayın. <laughs> Belki unutmayın ha. Kanalın yeni ortağı bak. Aferin. Ayağınızı